Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün sevgili Yavuz hocamız ile sert kişilik, yumuşak kişilik konusunu konuşacağız. Bunu sosyal bilimleri uzmanımız Nusret'in önerisiyle ele alıyoruz. Çünkü toplumdaki özellikle yumuşak yüzlü, yumuşak karakterli kişilerin bu özelliklerinin başına dert, sıkıntı olduğunu gözlemlemiş. Bunu bir vurgulayalım, konuşalım önerdi kendisi. Buyurun hocam.
Yumuşak insan olursan sözün geçmez. Lafın geçmez.
Evet hocam.
Mesela yumuşak öğretmen vardır.
Hı.
Sınıfta ders anlatırken öğrenciler hiç onu dinlemez.
Evet, dinlemez. Çünkü onun o yumuşaklığından kötüye kullanıyor öğrenciler.
Evet.
Değil mi hocam?
Evet.
Hı hı. Ama sert bir öğretmen olduğunda.
O, ama sert bir öğretmen oldu mu derste ses çıkmaz. Öğrenciler öğretmeni dinler.
Evet. Aslında aynı yetkiye sahip ikisi de, değil mi? Güce.
Evet.
Ya birisi bir insana insan gibi davranmak iyi becerebiliyor. Öbürü sana bu layık lan, sen bundan anlarsın diyor. Layığını veriyor sert öğretmen ona, değil mi?
Hı hı.
Başka nerelerde karşılaşırız?
Mesela askerlikte oluyor.
Hı.
Yumuşaksan askerlikte hep ezilirsin.
Hı hı.
Lafın geçmez.
Evet hocam.
Dayak da yersin.
Evet, zaten ersen zaten önemli değil de er ne olacak hocam? Zaten er dediğin emir alır ya onu yapar. Senin dediğin bir yetkisi olanlar için herhalde, değil mi?
Yani evet.
Evet.
Ama sert asker olursan lafın geçer.
Evet.
Kendini korumayı bilirsin.
Evet, askerler tırsar.
Tırsar ve korkar senden.
Kurallara uyarlar. Değil mi?
Evet.
Ama yumuşak yüzlü karakterli bir kişi ise kural falan tanımaz. Kuralları tanımadı mı disiplin bozulur. O zaman da orada o an sorumlu olan yetkili, yumuşak yüzlü yetkili bunun şeyini çeker. Ceremesini, sonucunu katlanır.
Hı hı.
Üzülür yani, değil mi?
Hı hı. Evet.
Bizim toplumumuzda böyle bir özellik var. Başkalarını bilmiyoruz da bizim burada var. Laftan anlamıyor bizim milletimiz. Bizim milletimiz böyle bir millettir maşallah. İnsan gibi bir şey söylediğinde yaparlar hadi ya salla falan. Ama sopayı dayağı gösterdin mi mum olurlar. Mum gibi olurlar o zaman. Nasıl diyor Tatar Ramazan? Bahçede vurunca şeyi, dedi o adam çavuşu. İradeye bağırıyor idareye. Hadi diyor çıkın lan diyor oradan diyor. Ne oldu diyor, bıçağı görünce Adam oldunuz falan diyor değil mi? Öyle bir şey söylüyor. Bıçak ortaya çıkınca adam oldunuz değil mi diyor vurduktan sonra, değil mi?
Evet diyor evet.
Bizim millet sertlikten anlar hocam. Buyurun.
Yani başka bir aile babası olursan, yumuşak baba olursan yani sözün hiç geçmez.
Başka ne örnek var? Evet. Hı.
Çocuğunu şımartmayacaksın.
Yani terbiyesini düzgün olacak yani değil mi?
Yani
Hı hı. Sen de hocam şımartmayacaksın deyince <laughs> ne yapacaksın? Çocuğa bir şey yaptım patlatacağım mı tokat?
hayır yahu. Ya çocuğu terbiye edeceksin yani.
Her dediğine şey yapmayacaksın değil mi?
Yani
Olacağını ölçülü yapacaksın. Evet böyle bir şey de var.
sert baba olursan çocuğun senden çekinir, korkar.
Hı hı.
Terbiyeli biri olur.
Şey diyelim sert derken yani
Disiplinli.
ölçülü, yerinde davranan diyelim.
Yani.
Yapabilen yani sözünü geçirebilen.
Yani.
Evet orada da yine da örnekleri var. Görüyoruz filmlerde.
Hı hı.
Yani Kuyucaklı Yusuf'ta gördüm mesela. Kaymakamın yanında bu besleme mi diyelim evlatlık almış. Bir sahnede öyle vardı. Kaymakama bir şey konuşuyorlardı. Kaymakama dedi benim babam cahil bir adamdı ama dedi evde onun sözü geçiyordu dedi. Yani bir şey dedi mi dinleniyordu dedi. Yani sen kaymakamsın ama evde sözün geçmiyor diye. <laughs> Evet. Var. Böyle şey. Sonra hocam yani bir arkadaş çevresinde mesela yumuşaksan insanlar bir borcu varsa sana veya böyle şeylerde davranışları daha şey oluyor değil mi?
Sonra evet, arkadaş çevresinde.
Gevşek oluyor. Umursamaz oluyor.
Hı hı.
Ama sertse adam diyor bu adam sert adam yani şimdi gevşeklik yaparsak da bizi yamultur diyor. Değil mi?
Evet.
Hayat böyle işliyor. Dürüst bir adam karşısından bir şey söz vermişse sözünü yerine getirir. Bakmaz yani bu adam nasıl bir adam diye. Evet hocam başka bir de sertlik, aşırı sertlik yapan da oluyor değil mi?
Tabii çok fazla sert olmayacaksın.
Evet bazı
Sonra yalnız başına kalırsın.
evet evet. Evet sevilmezsin değil mi arkadaş çevrende falan.
Evet.
Hiçbir yerde sevilmezsin. İş yerinde de sevilmezsin. Askerde de sevilmezsin. Askerde önemli değil ya. Bizim zamanımızdaki askerliğe bakarsan.
Yani.
Bilmiyorum yani sevilmeyi. <laughs> Mesela benim bir anım var hocam. Bizim öyle bir çavuş vardı. Yani tamam adam değişik bir tipti. Böyle kendisinin özele sivildeki yaptığı işleri anlatırdı böyle. İşte çok zor bir şirkette çalışırmış. O şirkette çalışmak öyle zormuş, böyle zormuş. Onu başardım, bunu başardım.
<clears throat> Der, anlatır kendini, över. Tamam, arada bir geliyordu yani bizim bölüğün çavuşuydu da. Aynı zamanda komutanın da postasıydı. Hani adam gerektiğinde bölüğün çavuşları falan izne çıkınca hepsi öyle geliyordu bir başımızda durmak için. Acemi Er eğitim alayı zaten. Acemi Er eğitim. Arada bir şeyler buluyordu. Yok tıraşına bakar, yok giyimine bakar, kontrol eder. Sanki üstüne vazife gibi sen postasın. Geliyordu. De bir vuruyor da ediyordu yani. Yok karnına vurur, yok çenene vurur bir şeyler böyle. Böyle bir tipti yani. İşte öyle bir şey yapmaya, sertlik yapmasına ihtiyacı olmadığı halde, para hiç gerek olmadığı halde zaten senin millet ne olduğunu biliyor. Duruyor uslu uslu kuzu kuzu duruyor. Yani böyle tipler de var ileriye giden. Hiç gerekmediği halde. Bir başka bir kişi vardı mesela. O da hiç kimse takmıyordu. Ula uşaklar ne böyle yapaysınız? Neden böyle yapaysınız diyordu. Yazık. Yani. Evet hocam. Sanırım sözümüz bu kadar.
Evet, bu kadar.
Evet. Buyurun.
Evet arkadaşlar, bir içeriz daha sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.